Herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber Türkiye'nin en ucuz oyuncu monitörünü inceleyeceğiz. 100 Hz monitörler son zamanlarda piyasada çokça adı duyulmaya başlandı. Ben de merak ediyordum açıkçası, hani 75 Hz'den ne farkı var gibisinden. En sonunda fırsat buldum ve aldım. Şu anda sizinle beraber kutusunu açacağız ve incelemeye çalışacağız. Çok profesyonel içerikler olmuyor, farkındayım. Ortam bunun için pek müsait değil. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce size anlatmaya çalışacağım. Şimdi işimize yaramayacak şu detayları bir kenara bırakıp ürünü kutusundan çıkartıp incelemeye başlayalım. Bir adet şu şekilde bir poşet geldi. Bunun içinde muhtemelen kullanım kılavuzu ve gerekli vidalar var. Bir adet kullanım kılavuzu, enerji verimlilik belgesi, montaj için vidalar ve ne olduğunu bilmediğim şöyle beyaz bir silikon parçası. Nereye takılıyor bilmiyorum. Bakacağız buna da. Evet, oldukça ağır yine metal bir ayağımız var burada. Ve beyaz. Gerçekten çok güzel duruyor. Bu monitörle beraber muhtemelen, bu arada sosyal medya hesaplarımızı takip ediyorsanız şuradan, takip etmiyorsanız şuradan takip edebilirsiniz. Bu monitörle muhtemelen bir beyaz sistem toplarım. Onu da sizinle paylaşırım. Böyle beyaz bir ayağımız var, stand. Burada bir adet adaptörümüz var. 12 Watt 4 amper yazıyor. 48 Watt diye de belirtmişler yanına. Monitörümüzde bu arada yanlış görmediysem Type-C ve HDMI portu var yalnızca. Şimdi açınca beraber bakacağız. HDMI kablosu göndermişler bir de. 1 ya da 1,5 metredir muhtemelen. Burada da bir adet beyaz yine şık, güzel. Ben malzeme kalitesini beğendim bu arada. Bunlar döküm demir mi oluyor ben pek anlamam ama güzel bir ürün var. Muhtemelen o beyaz silikon da buradaki vida deliğini kapatmak için koyulmuş. Ayağını takmadan şu şekilde bıraktım. Çerçevesiz olması gerçekten çok güzel duruyor ve beyazı da sırıtmıyor yani, altında çok güzel <laughs> bir tonu var. Şimdi ayağını montajlayalım istiyorsanız. İlk önce alt taraftaki şu parçayla ortadaki şu bağlantıyı vidalıyoruz. Alt ayakla ortadaki şu bağlantı noktamızı birbirine vidaladık. Monitörü masaya koymak istemedim çizilme riski var diye. Şu köpüğün içine koydum tekrardan. Bu şekilde vidalamasını yapacağım. Bu arada 4 tane vida gönderilmiş. 3 tane vida gerekiyor montaj için. Bir tanesi muhtemelen yedek olarak gönderildi. Evet, ayağımızı da bağladık. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi, bilmiyorum kamerada nasıl gözüküyor da. Beyaz gerçekten çok hoş. Şimdi şuradaki şu küçük silikon parçasında bunların düşünülmesi bence güzel. Evet, montajı görmüş olduğunuz gibi aşırı derecede basit. 3 tane vidası var. Onları sıktığınızda montajlanıyor. Şimdi sizinle beraber monitörün giriş ve çıkışlarına bakalım. En başında burada bir joystick bizi karşılıyor. Bunlar yeni nesil. Ben beğeniyorum bu şekilde olmasını. Tuşlardan daha iyi geliyor açıkçası bana, daha kullanışlı geliyor. Bir adet güç girişimiz var. Bir adet kulaklık çıkışımız var. Biliyorsunuz HDMI portu ses iletimini de sağlayabiliyor. Bir adet HDMI girişimiz var. Bir adet de Type-C girişimiz var. Açıkçası bu Type-C portunun burada yer alması çok güzel bir şey. Dönüştürücü kullanmadan MacBook'lara ya da nasip olursa ilerleyen zamanlarda alacağımız iPhone 15'lere takabileceğimiz bir görüntü çıkışı bizlere sağlıyor olacak. Dönüştürücüsüz bir şekilde buradan Type-C'den görüntü alabileceğiz. Şu an benim elimdeki ekran kartlarının yalnızca bir tanesinde var yanlış hatırlamıyorsam Type-C çıkışı. Type-C çıkışının buraya koyulmuş olması gayet güzel. Ben bu ürünü bu arada HEPSİBURADA'dan aldım. Aşağıda linkini koyacağım. Siz de oradan temin edebilirsiniz. Videonun en başında bahsetmem gereken şeyleri şu an videonun en sonuna doğru bahsetmeye başladım. Ürünün markası bu arada GameBooster ve arkasında Vectron Elektronik garanti sağlayıcısı olarak gözüküyor. Bunları videonun en başında bahsetmem gerekiyordu aslında ama biraz sonuna kaldı. Şimdi adaptörünü takalım ve görüntü alalım. Şu 100 Hz'i gerçekten deneyimlemek istiyorum. Evet, ilk açılışı yaptık. İlk izlenimimi söyleyeyim şu 2 saniyelik gördüğüm görüntüyle ilgili. Görüntü çok canlı. Zaten bildiğiniz üzere IPS panel, paneller arasındaki en kaliteli panellerden birisi. Şimdi hemen bir bilgisayara bağlantısını yapalım. En nihayetinde monitörümüzden görüntü aldık. Tabii kamerada şimdi benim ifadelerim size ne kadar geçecek bilmiyorum ama görüntü kalitesi gerçekten tatmin edici, güzel duruyor şu anda. Bu arada monitörümüz sağa sola dönmüyor. Sadece yukarı ve aşağıya bu şekilde eğiliyor. Açıkçası bu bütçedeki bir monitör için bence fazlasıyla yeterli zaten bu. Sonuç bölümüne gelmiş bulunuyoruz. Şu arkadaki çirkin Ryzen işlemcilerin görüntüsünü göz önünde bulundurmazsak kasayla, işte masayla, yine bütün beyaz uyumluluğu olarak bakıldığında gerçekten monitör güzel duruyor, sırıtmıyor. Şimdi 100 Hz'i sizinle beraber deneyimlemek istiyorum. Bu arada ışıkları söndürdüğümde de görmüş olduğunuz gibi genel uyumun güzel olduğunu söyleyebilirim. Şimdi Valorant'a girelim. En basit oyunu geldi şu an aklıma. Ve şu 100 Hz'i bir deneyimlemek istiyorum. Acaba nasıl gözüküyor? Ben şu an 2K 165 Hz bir monitör kullanıyorum. Bakalım aradaki fark hissedilebilecek durumda mı yoksa aynı mı gelecek? Onu şimdi sizinle deneyimlemek istiyorum ve hislerimi sizlerle paylaşacağım. Kağıt üstündeki detayları bir kenara bırakırsak ben kendi kullanımımda hissettiklerimi sizle paylaşmak istiyorum. Şu anda Türkiye'de bu fiyata monitör kalmadığını düşünürsek IPS bir panelimiz var. 100 Hz yenileme hızına sahip. Bunu sadece oyun için düşünmeyin. Bunu alıp işte MacBook'unuzun yanında ya da yeni nesil laptopunuzun yanında yine ekran yansıtmak için de kullanabilirsiniz. 24 inç ekran boyutu tabi masayla aranızdaki mesafeye göre değişir. 24 inç ekran boyutu bence gayet yeterli. Bildiğiniz üzere e-sporcular da genellikle 24 inç monitör kullanıyor. Fiyat performans olarak değerlendirildiğinde bence tercih edilebilir gözüküyor. Bu yenileme hızı bildiğiniz üzere akıcılıkla alakalı bir durum. Yani açıkçası ben 2K 165 Hz monitör kullanıyordum. Şu an buna geçtiğimde arada bir fark gördüm mü diye sorarsanız şu an 250-300 FPS'leri alıyoruz bu arada. Açıkçası hissetmedim. Şu an benim için hala akıcı, hala güzel, hala <laughs> oynanabilir durumda Valorant. Bütçenizi biraz daha ayarlayabiliyorsunuz tabii ki işte 24 inçine 144 Hz, 165 Hz, 200 Hz bu monitörlere bakabilirsiniz ama bu fiyatın üstüne koyduğunuzda 3000 liraya, 3500 liraya alacağınız monitörler VA panel olacak. Bunun da IPS panel olduğunu göz önünde bulundurun tabii ki. Monitör incelememizi burada sonlandıralım. Ben açıkçası monitör benden onay aldı. Bildiğiniz üzere bu sponsorlu bir içerik değil. Ben bir ürünün tanıtımını yapmıyorum şu anda. Ki yapsam da, büyük konuşmayayım yine de. Yapsam da bir ürün İyi ise iyi, kötüyse kötü diyebiliyorum. Şu anda Türkiye'de 2500 lira bandında bu monitör tercih edilebilir. Siz bu videoyu çekilen tarihten ileri bir tarihte izlerseniz bildiğiniz üzere ekonomi sürekli değişiyor. O yüzden hani ilerleyen dönem için bir şey diyemiyorum ama şu an güncel piyasada Ekim 2023 itibariyle bu monitör şu an 2500 liraya satılıyor. Ben HEPSİBURADA'dan aldım. HEPSİBURADA'dan almak isterseniz ben aşağıya yine linkini bırakmış olacağım. 3 taksit, peşin fiyatına 3 taksit imkanıyla da alabiliyorsunuz. Dediğim gibi bu reklam içerikli bir ürün incelemesi değil açıkçası. Beğendiğim ürünleri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum zaten. Videoyu izlemiş olduğunuz için teşekkürler. Aklınıza takılan bir soru varsa da monitör bendeyken bunlara cevap vermeye çalışırım. Tekrardan izlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.